Evet, herkese selamlar. Yeni bir P U B G videosuyla karşınızdayım. Bugün valla ilk defa P U B G e, video, videosu kanala yüklemekteyim. E, A C M olduğumu söyleyebilirim. Yani P U B G, P U B G Mobile'i hepimiz biliyoruz tabii ki. E, bilgisayar üzerinde hiç oynamadım. İlk defa e, oynamış bulunmaktayım. Evet abi, bir şey, bir şeyler aldık ama hani hiç bilmiyorum ne aldığımı da. Eee yani benim almam gereken e, mermiler bunlardı büyük ihtimal. Her neyse, daha önce birkaç kere girmiştim. E, kontrol etmiştim. Nasıl bu oyun diye. E, mobildekine benziyor. E, çok fena değil. Evet. E, daha güzel bir silah bulduk. K doksan sekiz bulduk bu arada. Başlar başlamaz. Ama bunun yerlerini e, değiştirmem gerekiyor abi şöyle. Hatta şu tekrar değiştireyim, bir iki. Biri aldığım zaman diğeri gelsin abi. Aynen. Bu neymiş? Ee, dokuz yedi. Ops, pardon, yanlış bir şey tıkladım. Şöyle ben bir değiştirelim. Vallahi ilk defa deniyorum. Ee, oyun ayarlarını doğru düzgün yapmadım tabii ki. Birazcık zorlayabilir. Ne bulduk abi? Taktiksel paket diyor. Ne olduğunu da hiç bilmiyorum bu arada. Yorumlara yazabilirsiniz. Bıraktım vallahi ya. Evet, bunu da aldık. Ee, bir tane e, kask bulduk abi. Hop, yo abi, diğerini istiyorum ben. Diğeri daha güzel. Bayağı K doksan sekiz bulmakta ya. Uy, adam var. Dur abi, sakin. K doksan sekiz bırakmışım lan. O benim mi? Aynen benimmiş lan. Allah Allah. Dürbünümüz mevcut mu? Bizim diğer arkadaş, tanımıyorum onu da. Diğer oyuncu bizim takımdan diğer tarafta. Onun yanına doğru gidersem benim için daha iyi olur abi. Ne olur ne olmaz. Şöyle gidelim abi. Hani arkadaşlar oraya doğru gitmezsek, e, yani burada birileri olduğunu söyleyeyim. Hani sesleri geliyor gördüğünüz gibi. Ama evet, bayağı bir şeyi mevcutmuş. Yağmalayalım, ne, ne, nesi var nesi yok. Bu adamın evvelde alalım. E, beş elli altı alalım abi, dursun. Ne olur ne olmaz. Ee, bu silahlar şu anlık iyi abi.
Fazla olsaymış. İyiymiş. Bizim dürbününe, dürbüne ihtiyacımız var da. Bir adam şu anlık göremiyorum abi. Evet. Bu neymiş? üç seviye galiba. iki seviyeymiş. Tamam. Bizim zaten var. Ee, bu da iki seviye. Zırhımız zaten mevcut. Orada alan geliyor galiba. Alanın içindeymişiz abi, sıkıntı yok. otuz kişi kaldı. İnşallah kazanacağız. O da geliyor zaten. Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı farklı içerikler gelmeye devam edecek. Bu enerji içeceği yok mu ya? Ee, mavi, Allah Allah. Büyük ihtimal bir bilgisayar oyunda yok abi. Tepede biri olabilir. Ee, ne olur ne olmaz. Evet, açılıyor dürbün. Evet, bize mi vuruyorlar bilmiyorum ama. Bir atış mevcut. Evet, evet gördüm adamı. Adamı gördüm. Allah ölmüyor ya. Vallahi bayağı vurdum adamı. İlk killimizi alalım. Ee, bayağı fazla vuruyorlar abi. Ya arkadaşını kaldırıyor büyük ihtimal. Helikopter ne alaka? Helal la, öldürdü. Kaç mermimiz kaldı nereden görüyoruz abi? İki kalmış, tamam. Hops hops hops. Niye? Şöyle geçelim. Ee, bir sıkıntımız var mı abi? Bakalım. Ee, çok da bir şeyimiz yok. Ağrı kesicimiz mevcut. Şu anlık içime gerek yok. Arkadan mı geliyor abi?
Evet. Ee, ilk defa bir birisini öldürdüm oyunda. <laughs> Bakalım abi neyi varmış. üç x dürbünü mevcut. Tamam abi, güzel. üç x dürbünü şöyle takalım. Ee, tam tersi. Ee, üç x'i buraya tak. Buradan bir tane şöyle al. Bunu çıkart. Şöyle ağrı kesicimiz dursun. Bir tane içelim hatta. Bir tane içelim dursun abi. Şöyle e, enerji içeceği de alalım. İki tutamak taktiksel e, dipçiyi de aldık. Ya polis yeleğini almayacağım abi. E, bizimki şu anlık yeterli. Şöyle bakalım K doksan sekizi gayet güzel. İleriyi rahat bir şekilde görüyoruz. Evet, adam gördüm bu arada. Bir tane headshot. Helal be. Bir tane daha vurdum. Arkadaşım geliyor. Diğer arkadaşı orada. Evet, mermimiz kalmıyor abi. Kötü bizim için. Hop. Evet, bir tane headshot. Oh, yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et abi. Ben şöyle saklanayım. Ben bayağı vurdum hani mermimiz de kalmadı. Hadi abi, yardım edecek misin? Destek lazım diyor ama. Hadi be oğlum. Adam tam headshot vurdu. Ben de vurdum bayağı. Ya bir kendimi tedavi edebiliyor muyum abi? Öyle bir şey yok büyük ihtimal. Helal, bir kişi daha öldürdü. Lan. Dur, konuşabiliyor muyum? Hey. Ha, gördü beni, gördü gördü gördü. Helal helal. Aman abi kimse bizi görmesin. Bak adam oraya e, sis attı. Helal, eyvallah. Kralsın, cansın. Bir tanesin. Şöyle içeri geçeyim. E, güzel bir silah buldum orada. E, ben ilk önce şu bir tane ilk yardım kiti kullanalım abi.
Nasıl kullanıyoruz lan? Ee, ha evet, ortaya basıyormuşum galiba. Evet. Oğlum nasıl, nasıl oldu lan bu? <laughs> Ne şöyle aldım. Bir dakika abi şöyle. Bak kullan diyor abi, tıklıyorum. Ne diyor? Ee, yetmiş beş, ha, yetmiş beş üzerindeyse kullanılmaz diyor. Ee, abi yani tıklıyorum, evet kullanılıyor ha. Sonunda bir sağ tıkmış bu arada. Bilginiz olsun. Şöyle bir tane abi içelim. Ben sol tık zannediyorum, biliyor musunuz? Evet abi gayet güzel. Abi çok ön tarafta durma ya. Şu K doksan sekiz mermisi var mı abi? Ee, eyvallah. yedi, yedi, altmış altı mı elli altı mı neydi o? Ee, şunları da alalım. Bu neymiş? Alalım abi, güzel. Dürbün dürbün var mı diye bakayım. Dürbün büyük ihtimal var. Evet abi şöyle altı x dürbün. üç x, üç x de e, diğer silah taktım. M, M dört. Alan geliyor çünkü arka taraftan. Evet gelen var. Abi hayır, alan geliyor, alan geliyor. O buraya gelecek. Abi alana doğru gel. Ölme. Alana doğru, alana doğru gel aynen. O kendisi gelecek zaten. Ee, azıcık da ilerle abi. Evet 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 geliyor. O arkalayacak bizi. Belli zaten. Al abi sen. Hayır abi ölme ölme, gel buraya gel buraya. Tamam. Rahat al, rahatla abi. Rahatla aynen. Sağ taraftan gelecek var. Dikkat et. O büyük ihtimal öldü. O gelemez abi daha fazla.
Evet, an itibariyle altı kişi kaldı bu arada. Karşı düşman olarak. Abi çok ortada duruyoruz bak. Çok ortada duruyoruz. Ee, tamam, ilk yardım kitim benim bir tane mevcut. Var mı bir şey abi böyle böyle e, medkit falan. Neyse hadi gel abi, boşver. Bakayım. Eğer beğen-, beğenirseniz e, P U B G videonun devamı da gelmeye devam edecek. Benim tahminimce adamlar var abi bu tarafta. Ya bu taşın arkasında. Ee, şöyle bir tane ağrı kesici içelim. Vallahi şu an kimseyi görmüyorum. Şöyle ilerleyelim. Vallahi iki kişi kaldı abi. ikiye iki kaldık bu arada. ikiye iki grup kaldık. Onlar şu tepenin ar-, arkasında olduğu için onlar daha avantajlı. O bir taktik yapmaya çalışıyor. Büyük ihtimal. Şu arkalayacağız büyük ihtimal. Öyle, öyle düşünüyor. Evet, şu an çok yakınız bu arada. Kendimizi çok göstermememiz gerekiyor. Şu tepenin arkasında olabilirler abi. Şu yer, şu yerde, binada, yıkılmış yerde olabilirler. Ee, bayağı da daraldık abi. Ya şöyle sessiz bir şekilde ilerleyelim. Neredeymiş? Evet. O sıktı bu arada galiba. De-, dediğim gibi burada pusuyorlar büyük ihtimal. Evet evet buradalar abi. Geliyor şu anda. Bir tanesi gitti. Gayet güzel. Son bir kişi kaldı. O da orada olduğunu söyleyebilirim galiba.
Büyük ihtimal bu tarafta. Evet, bu oyunu kazandık. Böyle kazanacağımı düşünmüyordum. Ee, bu videoların devamının dediğim gibi gelmesini istiyorsanız yorumlara bana yazmayı unutmayın. Yavaş yavaş bu arada oyuna alıştığımı söyleyebilirim. Ee, bir sonraki dediğim gibi videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I finally found my wings when you taught me how to fly.
Bay bay.
We met for a reason. I know that now.